Uzak Şehir ile Konaklı Ağlı diziler geri döndü. Bildiğiniz gibi yıllar yıllar önce konaklı diziler, ağlı diziler çok fazla izleniyordu. Reyting rekorları kırılıyordu. Ancak modası geçince alay konusu olmaya başladı. Skeçlere kadar düştü. Bir takım komedi dizilerinin dillerine pelesenk oldu ve nadasa çekildi. Bir süre sessizliğini korudular. Ancak geçen sezon Uzak Şehir ile bu sessizlik bozuldu. Birçok izleyici burun kıvırmıştı. Tutmaz demişti, olmaz denmişti. Günümüzde 2025 yılında konaklı ağlı diziler mi kaldı kardeşim demişti. Aslında bunlardan bir de bendim. Ancak dizi modernize dokunuşlarla farklı bir konaklı ağlı dizi olarak karşımıza çıktı. Cihan ve Ali çifti gibi bir uyumlu çift, yan karakterlerin doğallığı, Mardin'in güzelliği, çeşitli müzik tarzlarıyla dizi olmuşa benziyordu ki kaldı ki izleyici tarafından benimsendi ve yüksek reytinglere ulaştı. Bu yüksek reyting de diğer yapım şirketlerinin de iştahını kabarttı. Halef Köklerin Çağrısı da bu furyayı takip eden dizi olarak karşımıza çıktı ve ben de birinci bölümü izleyip sizlerle fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Biran Damla Yılmaz, Aybüke Pusat ve İlhan Şen'in başrollerinde olduğu bir dizi. Aslında vermiş oldukları tanıtımlarla ya da okumuş olduğum senaryo hikayesiyle çok da beni etkilemedi. Hatta şöyle söyleyeyim ben size, eyvah dedim, 2000'li yılların başlarına geri dönüyoruz. Uzak şehri anlamadığı insanlar şöyle bir durum var. Uzak şehirde modernize dokunuşlar var. Yani şöyle söyleyeyim, rakıyı sek içmek gibi. Rakıyı su katıp da içerler, bir de sek içenler var. Halef rakıyı sek içmiş. Uzak şehir ise herkesin tüketebileceği tarza suyla getirip çözeltmiş, daha yumuşak bir konaklı ağlı dizi olmuş. Yani eski tip böyle ağır şivelerin dolaştığı, ağır böyle intikam töre, kanımız yerde kalmayacak, ağam hemen namusumuzu temizleyelim tarzında o kadar ağır bir havada girmeyen bir diziydi Uzak Şehir. Daha yumuşatılmıştı. Yani Ozan Akbaba'nın okumuş bir ağa olması, zamanında üniversiteye gitmiş olması, Ali karakterinin modern bir kadın olması ya da Mardin'deki konaktaki kadınların öyle yöresel ağır şiveler yapmaması, bu demode tarzlar yaşlı oyunculara yüklenmiş. Yani Sadakat'e ya da Ecmel'e. Daha genç olanlar biraz daha böyle modern kafayla oldukları için o denge iyi kurulmuştu. Bakın diğer doğu dizileriyle karşılaştırmamak lazım. Konaklı ağlı dizilerle karşılaştırmamak lazım. Fakat Halef bunu yanlış anlamış. Halef sanmış ki konaklı ağlı diziler çok fazla izleniyor. O zaman biz de yapalım, hatta bol bol yapalım, hatta su katmayalım, rakıyı sek içelim demişler. Yani o nedir Allah aşkına? Biran Damla Yılmaz'ın karakterinden tut, iki tane konak var. Konağın içindeki karakterler hiçbiri sempatik değil. Hiçbirinin hikayesini merak etmiyorsun. Çünkü hepsinin motivasyonlarını zaten biliyorsun. Birinin çocuğu olmuyor. Ailenin başına biri geçecek. Kim gelsin? İlhan Şen gelsin, çocuğumuz gelsin. Bir de kan davaları var. Kan davayı bitirmek için o zaman Biran Damla Yılmaz'la evlendirelim. Sözümüz vardı, yoksa kan çıkacak ha, namusumuz yerde kalacak falan gibisinden. Babacım ne oluyor ya? Ne oluyor? Hiçbir şekilde Urfa sahneleri bana sempatik gelmedi. Hiçbir şekilde ilgimi çekmedi. Kendimi 2000 yılına ışınlanmış hissettim. Çok yabancılaştım. Evet. Kelime bu. Çok yabancılaştım. Yani dizi izlerken o dünyaya kendimi sokamadım, ait hissedemedim. Karakterlerinin hiçbirini tanımak istemedim. Uzak Şehir'de en arkadaki karakterler bile sempatik diye küçük küçük espriler katıyordu. Düşman bile mesela Demir karakteri bile Komik şivesiyle falan kendisini sevdirmeyi başarmıştı. Burada hiçbir şekilde alamadım. Biran Damla Yılmaz Hudutsuz Sevda'da kısa bir yöresel tiplemeyi canlandırmıştı ve orada hiçbir şekilde beğenmediğimi söylemiştim. Keşke Halef'te başka bir oyuncu tercihi yapılsaydı diye kendime kendime dedim. Aslında Biran Damla Yılmaz'ın çok ilgi çekici bir fenotipi var. Çok ilgi çekici bir siması var. Yani bu dizide de onu net bir şekilde görebiliyoruz. Doğusal bir imajla, yöresel kıyafetler, gözlerinin de öne çıkmasıyla ya akılda kalıcı bir siması var ama kadının öyle bir hal ve tavırları var ki, öyle konuşması var ki, öyle davranışları var ki duruşundan falan ya bu kız Urfa'da konakta yaşayan yöresel bir kadın diyemiyorsun. Yani sadece konuşmasından, yapmış olduğu şivesinden demiyorum. Yani hal ve tavır, duruşu, hani bir olur ya insanın bir enerjisi olur, görünmeyen bir aurusu. Ya bu kadın şehirli bir kadın diyorsun. Bu kadın Urfa'da yaşayan, bir konakta yaşayan ya da hatta şöyle söyleyeyim ben size, okumaya çalışmış, ilkokula gitmiş, evden kaçmış, bunu zorla şeye kapatmışlar. Okuyamayacaksın falan tarzından. Yani bunlara maruz kalmış bir kadın imajı geçmiyor. Zaten kadının mağduriyeti de geçmiyor. Bakınız. Yani dizinin şöyle başlıyor. Biran Damla Yılmaz çok heyecanlı bir şekilde lise diplomasını alacak. Çünkü çocukken ağası, abisi falan okula göndermemişler. Kız kısmı okumaz, otur otur yerde demişler. İşte depoya falan kilitlemişler. Çeşitli şeyler yapmışlar ama yani öyle oynuyor ki Biran Damla Yılmaz, ya bu kadın burnundan kıl aldırmaz diyorsun. Hiçbir şekilde bu mağduriyet çekmemiştir diyorsun kendi kendine. Yani kök söktürür. Hatta şöyle söyleyeyim sana, konaktaki bütün erkekleri zehirler. Üzerine de şarabını içer, keyif kahvesini içer, sonra İstanbul'a topuklar. Yani kızın gayesi şu olarak gösteriliyor. Yani lise okuyacak, üniversite okuyacak. Hep hayatında şey varmış gibi okumak var falan. Ya bana kalırsa şöyle karakter hiç görmediği İlhan Şen'le, yani hiç konuşmadığı, daha doğrusu hiç konuşmamış adama kör kütük aşık. Neymiş efendim, işte ona layık olabilmek için okul okuyacak, İstanbul'a birlikte gidecekler, üniversite okuyacak falan gibisinden. Bu üniversite okumak şeyi bana hikaye kaldı. Yani sırf onu oraya koymak için koymuşlar gibi. Aslında kızın asıl niyeti İlhan Şen'den evlenmek. Yani gencecik bir kızın tek gayesi koca bulmak, evlenmek. Onun karısı olacağım, onun karı, imamlı nikahı da güzelleştiriyorlar bu arada. Yani şey gibi tepki çekmemek için koymuş gibi geldi bana senarist. Yani şimdi şöyle demesinler diye, yani izleyen kişiler şöyle demesin diye. Ya gencecik bir kızın tek hayali evlenmek mi falan demesinler diye güya ki oraya zoraki bir okuma aşkı koymuşlar. Neymiş efendim, İstanbul'a gidip okuyacakmış falan. Ya o kadının mağduriyeti bana geçmedi. Biran Damla Yılmaz o yöreye ait gibi hissettirmedi. Yanlış anlaşılmasın. Evet, dominant bir tipi var, şey falan var ama ilgi çekici. Yani başka bir dizide yeri olabilir ama bu dizide Biran Damla Yılmaz'ın bence yeri olmamalıydı. Dediğim gibi Urfa sahneleri hiçbir şekilde ilgimi çekmedi. Çok yabancı hissettim kendimizi ama neyi beğendim? İstanbul'daki sahneleri. Evet. Yani orada bildiğin çok ayrı bir dizi çekmişler.
Altı minare üstü virane ya da üstü minare altı virane derler ya. Böyle bir dizi bence. İki benzemezle bir araya getirmeye çalışmışlar. Hatta İstanbul'daki diziyi izlerken aa dijital dizi mi izliyorum dedim kendi kendime. Netflix'te bir dizi izliyorum herhalde. Hatta şöyle söyleyeyim ben size. Aybüke Pusat'ın karakteri bildiğin Atiye Vol 2. Hani Beren Saat'in dizisi var ya Netflix'te, hani gizemli mistik bir kadın tiplemesi. Orada da resim çiziyordu. Salaş ya da bohem bir stili vardı kılık kıyafetinden ya da hani sanatçı kimliğin falan ya da görüler görüyordu ilginç bir şekilde, o görüler gerçek hayatta bir karşılığı oluyordu. Aybüke Pusat'ı direkt Atiye'ye benzetmişler abi. O da görüler görüyor. Hatta bir tane çocuk görüyor. O çocuğun resmini falan çiziyor. O çocuk da bildiğin İlhan Şen'in çocukluğu falan çıkıyor. Öyle bir tesadüfle karşılaşıyorlar. Yıllarca rüyasında gördüğü çocuğa da karşısına dikilince aşık oluyor Aybüke Pusat. Bak çok güzel yazılmış bence hikaye. Ama adam da Türkiye'yi terk etmek istiyor. Çünkü Urfa'yı falan kabul etmiyor. Ben Almanya'da kariyer yapacağım. Ben çok başarılı bir tıp doktoruyum zaten diyor. Ertesi gün Almanya'ya gideceğini söylüyor. Kız da diyor ki gitme diyor. Gitmeden sana bir şey vereceğim falan diyor. Tamam diyor. Beni bekle diyor. Kız da alelacele rüyasında gördüğü çocuğun resmini İlhan Şen'e gösterecek. Bak senin çocukluğunu çizdim falan gibisinden koşa koşa adama yetişmeye çalışırken ne oluyor abi? Taksi çarpıyor ve kız yürüyemeyecek duruma geliyor. Sonra İlhan Şen telefonu alıyor. Son anda gitmekten vazgeçip kızın ameliyatına giriyor ve kızı ayağa kaldırıyor. Çünkü çok, çok başarılı bir tıp doktoru. Felçlileri falan ayağa kaldırıyormuş güya ki. Yani kızın hayatını kurtarıyor ve evleniyorlar. Bence muhteşem bir hikaye ama o kadar alelacele bir an Urfa hikayelerine geçelim, bir an önce Urfa'ya gidelim, oradaki hikayemize başlayalım dedikleri için o kadar yüzeysel işlemişler ki, o kadar derinleştirilmemiştir ki İstanbul'daki şeyler çok yüzeysel kalmış. Yani bence bambaşka bir dizi çıkabilirmiş oradan. Benim ricam yetkililerden lütfen iki diziyi ayırın abi. Konaklı ağlı diziler ne yapıyorsa yapsın. Onlar kendi kafasında bir hikaye oluşturun. İlhan Şen ve Aybüke Pusat'ın hikayelerini lütfen ayrı bir dijital dizi olarak yapın. 8 bölümden vallahi izlenir. Biraz şeye benzettim, Lost. Lost dizisi benim çok sevdiğim bir dizidir biliyorsunuz ki dünya çapında. Lost'un ana karakteri bir doktordur, Jack. O da işte yine omurilikle alakalı bir doktordur. İskelet falan yürüme şeyi. Tedavi ettiği hastayı, yürüyemeyen bir kadını yürütür. Sonra birbirlerine aşık olur ve evlenir. Aslında oradaki hikayeyi buraya cımbızlamış gibi geldi bana senarist. Muhtemelen kendisi bir Lost sevdalısı gibi geldi. Yani İlhan Şen ve Aybüke Pusat'ın sahnelerini beğendim. Birbirleriyle olan etkileşimlerini beğendim. Ama derinleştirilemedikleri için çok aralarındaki tabii ki aşk şey yapılamamış. Yani Aybüke Pusat'ın aşık olmasını anlayabiliyorsun. Çünkü yıllarca rüyasında görmüş olduğu bir adamı karşısında görüyor. Ama İlhan Şen'in içinde bir sahne yazılması lazımdı. Yani Aybüke Pusat'ın ona yakınlaştıracak olan bir sahne yazılması lazımdı. O da bir anda ben sana aşık oldum falan gibisinden deyince bu garip geldi bana. İlhan Şen'in yani ne ayak ne ara aşık oldum demek geliyor insan içinden. Çünkü yeterince çekilmemiş sahneler. Hemen üstün körü bir şekilde alelacele kız kaçırır gibi bir an önce Urfa'ya gidelim de oradaki sahnelerimize devam edelim diye yapmışlar ama enteresan bir şekilde plan sekans denemişler. Plan sekans biliyorsunuz ki sinemada denenen bir şey, yıllar önce yapılmıştı ve hatta Iñárritu Birdman filmiyle bunu denemişti ve Oscar almıştı. Yani bildiğiniz gibi dizi ve filmler sahneler çekilirken bir oradan çekilir, bir buradan çekilir. Sahneler defalarca çekilir. Yakın çekim, uzak çekim, çapraz çekim, 3-4 tane kamerayla çekilir. Bu her çekilen parçanın en iyisi birleştirilir kurguda. Ama plan sekans tek bir kamera ile bütün sahneyi takip etmek çok zor bir şeydir. Yani bunun adam uğraşmış, çok enteresan çünkü diziler bu topa girmez. Çünkü her hafta 2 saat yetiştirmek durumundasın. Plan sekans adamın çıldırtır. Yani bütün oyuncuları da çıldırtır. Yani konaktan bir adam tepsiyle giriyor ya da bir kadın tepsiyi taşıyor. Arkada işte seyisler, ağalar, marabalar, hizmetliler, konak çalışanları falan etrafta dolaşıyor. Yani birinden biri yanlış bir adımlama yapsın, yanlış bir hareket yapsın. Bütün, yani şöyle söyleyeyim, 10 dakikalık bir sahnede 8,5 dakikasında biri bir hata yapsın, sil baştan en başa dönmek durumundalar. Çünkü kurguda birleştirme, yani başka bir kamera yok. Tek bir kamera sadece. Tepsiden dolaşan hizmetliyi takip ediyor. O tepsiyi başkasına veriyor. O tepsi ver derken bunu neden yapıyorlar? Plan sekansı. Çünkü dizinin dünyasına girebilmek için, yani ekran başında izleyen bir izleyiciden ziyade dizinin içinde olan, onları takip eden biri gibi o hissiyatı vermeye çalışıyorlar plan sekanstan. Çok keyifli bir şeydir. Hatta zamanda işte Oscar alınca dizilerde de denenmeye çalışıldı. Mesela True Detective falan yapıldı. Hatta Masumlar Apartmanı'nda kısa bir yapılmıştı. Ezgi Mola falan. Zordur. Burada denemişler. Evet, iyi bir çaba. Yani ben anlayışla karşılıyorum. Çok zor bir şey olduğunu farkındayım ama yani diziye bir şey katmış mı? Katmamış. Çünkü yani sıradan bir sahne tepsi taşıma olduğu için ya bir deneyelim demişler muhtemelen. İlk bölüm zaten çok vakitleri de var. Yani muhtemelen sonraki bölümlerde böyle bir şey göremeyeceğiz. Kısaca arkadaşlar, yani Urfa sahneleri hiçbir şekilde ilgimi çekmedi. Dizi de Urfa'da da devam edeceği için, İstanbul'a dönmeyecekleri için merak etmiyorum diziyi. Evet, öyle bir şeyim var. Diziyi hiçbir şekilde merak etmiyorum. Aybüke Pusat muhtemelen kendi ailesi, öz ailesi değil. Urfa'daki bir tane deli kadın var ya, konağa gelen, hani o da görüler görüyor, mistik bir kadın. Muhtemelen onun Aybüke Pusat onun çocuğu ya da o kadın Aybüke Pusat'ın annesi. Zamanında çocukken de Urfa'da takılmışlar, bir şekilde vermek durumunda kalmışlar. Hatta İlhan Şen'den bile o zaman çocukluk yıllarında tanışmış bile olabilirler. Çocukluk arkadaşı da olabilirler. Oraya bağlayacaklardır. İlhan Şen ailenin başına gelecek zoraki bir şekilde kan davası dursun diye. Biri imam nikahı, biri nikahlı karısı, kuması falan, yani hep tipik karakterler. Tipik, hiçbir özgünlüğü yok, hiçbir sempatikliği yok. Bu karakteri ben neden izleyeyim diyorsun. Müzik güzeldi. Bir tane müziği var böyle garip, böyle egzotik gelen bir müzik. O mistik mistik havayı yansıtmaya çalışmışlar. Yani başka bir ton vermeye çalışmışlar diziye ama ambalajı çok böyle mistik, egzotik gibi dursa da içeriye girdiğimizde aslında son derece demoda bir içerik olduğunu anlayabiliyorsunuz. İzleyici izleyebilir. Yani televizyon izleyicisi bunu izleyebilir ama benim ilgimi çekmedi arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.